Anne, anne, orada siren kafa var bak. Siren kafa var burada bakın.
Ne oldu Duhan?
Bak siren kafa var orada bak. Siren kafa geliyor.
Ah! Duhan siren kafa. Buraya doğru geliyor. Duhan koş. Duhan gel. Ay! Duhan. Duhan şimdi siren kafa girecek buraya. Seni gördü mü?
Hı hı.
Ne yapacağız şimdi?
Ne yapıyoruz? Dur, bir fikri buldum.
Ne oldu?
Bir, bir fikri.
Ne fikri buldun?
Bak bunu, bunu, bunu kovabiliriz.
Arabaları mı atacaksın üstüne?
Evet.
Duhan! Dur, sesini duydum. Duhan gel buraya gel, korkuyorum. Gel.
Dur.
Olamaz. Siren kafa eve girdi. Duhan at. At arabayı. At üstüne. At. Duhan kaç. Kaç. Gel. Gel buraya. Buradan, buradan doğru atalım. Siren kafa baksana. Evimizin içine girdi. At. At Duhan üstüne doğru at. Ah! Aferin Duhan, dur. Ben de atacağım. Git siren kafa. Ah! Duhan kaç oradan, kaç. Çekil çekil çekil. Üstüne doğru geliyor, kaç. Kaç. <laughs> Al sana siren kafa. Git buradan. Git evimizden. Duhan koş koş, yanıma koş. Duhan koş koş. Ay gel. Geliyor. Gel. Duhan gel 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 gel. Gel bir kez daha atalım. Hadi kovalım onu. Git buradan siren kafa. Ha gidiyor Duhan. Gidiyor gidiyor, camdan doğru gidiyor Duhan. Çak. Çak, siren kafayı kovduk. Aferin sana.